Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizden özür diliyorum ama yanlışlıkla döktüm ben direkt. Neden döktü derseniz çünkü tıraş köpüğünü unutmuşum getirmeyi. O yüzden direkt döktüm bunu. Bu arada hangi renk yapıyorsunuz derseniz şeffaf yapıyoruz. Şimdi karıştırdım ben biraz. Şimdi boraks döküyoruz. Acaba güzel olacak mı? Bir arkadaşımla denemiştim. Bu renk slime olmamıştı. Aslında olmuştu da ben iyi yapamamıştım. O yüzden olmamıştı. Bu beyaz olabilir. Ona göre. Sonra ben siyah slime aldım zannetmişim. Koyu mormuş. <laughs> Eve gelince fark ettim. Değişik görünüyor. Of. Biraz daha boraks gerek. Şöyle oluyor. Kaptan görünüyor tabletten çektiğimi. Çıkmıyor. Biraz daha boraks ekleyelim. Çok kötü. Biraz fazla boraks ekleyelim. Eyvah. İnşallah halledebiliriz. İnşallah. Canavar gibi karıştırıyorum. Bu arada söylememe gerek yok. Videoya abone olun. Zaten <laughs> abone olmayacaksınız bilmiyorum ama ne olur olun. Şu gelmiyor ki içine yapışmadı. Çok iyice karıştırmamız gerek. Şimdi biraz tıraş köpüğü. En sevdiğim. Çok eğlenceli dökmek. Şöyle dökeceğim. Dur, kaşıma gelmesin. Kaşıma gelince kötü oluyor. Çok güzel akıyor. Dur size göstereyim. Noktalı akıyor nedense.
Yiyesiniz geliyor değil mi? Krem şanti gibi. Bir de şöyle göstereyim. Ay, göremiyorsunuz. Sadece tabağını görüyorsunuz. Şöyle görünüyor. Ben böyle karıştırsam. Şöyle görün diye. Görün diye her şeyi yapıyorum vallahi. İşte böyle yapayım. Zor çünkü. İyi olmayacak mı? Olmazsa yemin ederim alırım. Ama daha çok var. 2 tane kaldı herhalde, evet. Bu 3 tane almıştık. 2 tane kaldı çünkü bunu yapıyorum. Elsa. Ben Elsa'yı sevmiyorum. Elsa mı Anna mı? Yorumları yazın. Ben Anna'yı daha çok seviyorum. Daha iyi. Elsa'yı sevmiyorum ben. Siz? Bayağı bir güzel slime olacak. Çok güzel kokuyor derken. Neyse. Artık elimizi yıkarız. Olmaya başladı. Biraz boraks ekleyelim. Bugün ne kadar boraks ekledik ya. Hayatımda bu kadar slime'a boraks eklemedim. Ve de bu slime'ı şeyden aldık. Sarıyer'e gidip bir tane kırtasiyeden aldık. İlk defa Sarıyer'den slime aldım. Ama bu markadan vardı. Size bu markayı kullanın çünkü çok iyi bir marka. Diğerleri dandik. Ben sevmem. Pofuduk pofuduk slime gözüküyor şöyle. Ay, çok da değil ya, marshmallow, erimiş marshmallow gibi. Hiç iyi değil, öyle güzel görünmüyor da. Bu ne? <laughs> Neyse. Ya neredeyse Boraks'ın yarısını... <laughs> Boraks'ın yarısı gitti. Şöyle. Süper Asya. Karıştırma ustası. Aslında güzel görünüyor. Ya bu ne ya? Boraks işte harcamız var. Ya hepsini mi döksem ne ya? <laughs> İçine girdi. O kadar döktük ki bakın yarısına girdi, görmüyor musunuz? Bakın yarısı bitti.
Ay, olmaya başladı. Azıcık, azıcık. Sonra yavaş yavaş elle devam edeceğiz. Durun, ben şu yere peçete düştü, onu alayım. Bu arada yerde peçete alacağım. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olsanız bile yine like atın. Abone olduysanız. Aldım. Çünkü hızlıyım. Yere düşmüş. O yüzden bacağıma ulaştı. Çok sakarım. Yani. Şöyle oturayım. Ah mis, rahat rahat. O kamera çok mu yaklaşıyor? Şu an uzaktayım. Elle mi karıştırsam? Çünkü tam elle karıştırmalık. Durun şimdi size göstereyim. Sıkıldınız değil mi konuşmamda? Çok konuşuyorum. Bu ne oldu? Çok tıraş köpüğü sıktım herhalde. Elle yapınca katılaşır değil mi? Ay, örümcek adam mı oldum? Ağlarım bir an döküldü elimden. Örümcek ağları slime'a dönüştü. Çok sıktık bu sefer de tıraş köpüğünü. Ay boraksı. Karıştırıcı <laughs> oluyormuş. Bak kopacak şimdi. <laughs> Biraz şu yanlardan alayım ben şu şey, tıraş köpüğü adını unuttum bir anda. En güzel bölümü sizin için de slime'ın benim tıraş köpüğü. Size bakın, size bir şey diyeceğim. Böyle slime'ınız yavaş yavaş katılaşıyorsa tıraş köpüğü sıktığınızda böyle hep çıkar, böyle minik minik parçalar oluşur. Yani çöpe atmayın. İyice karıştırdığınızda oluyor. Çok güzel ya. Slime. Ya şeffaf olmadı çünkü tıraş köpüğü sıktık ya. Hiçbir zamanda olmayacak.
Yiyeceğim. Ay niye kaşıkla karıştırıyorum? Allah'ım yarabbim. İşte bu ben. Ay ne yapıyorum ben böyle? Uy. Neden yaptım? İyi de öyle. Neyse. Bakın böyle parça pinçik olduysa karıştırmaya devam edin hızlı hızlı. Ama yavaş değil. Bakın bakın. <laughs> Sanki krem şanti yemişim elimle be. Saçım da bayağı uzamış be. Bakın oldu. Çok güzel. Başka bugün yine hatta yarın çekebilirim slime yapmayı. Bir tane daha rengim var benim. Mor var. Acaba hangisini yapayım? O piti piti yapacağım. Kamerayı böyle getireceğim. O piti piti direkt yapacağım. <gasps> Çok güzel oldu. Keşke siz... Hadi dokunun bakayım. Kameradan dokunun bakayım. Hissini verecek misiniz? İşte ben video izliyordum. Bir slime videosu izliyordum. Böyle çok güzel slime'lar vardı ama Çinli mi ne öyle bir şeydi. Öyle bir şeydi. İzledim. Canım yapmak istedi. Sarıyer'e gittik. Bu arada slime için Sarıyer'e gitmedik yani. Asla öyle bir şey yapmazlar yani. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz <laughs> kapatıyorum. Başka videomda görüşürüz. Şöyle kapatayım. Bay bay. Slime'le kapatıyorum videoyu.